Flins mi alsam Lauma mı? Acaba Lauma ile el item çalışır mı? Flins için Ineffa almak zorunda mıyım? Bu soruların hepsini yanıtlıyorum. O yüzden videoyu izlemeye devam edebilirsiniz. Ayrıca bu tarz bilgilendirici videolar için özellikle kanalıma abone olabilirsiniz. Çok hızlı büyüyen bir topluluğumuz var. Bu topluluğun bir parçası olun isterim sizler de. Hem bilgilenirsiniz hem beraber eğleniriz. Sizleri de aramızda görmekten çok mutluluk duyarım. Yeni gelecek bannerlarda leakler doğru çıkacak olursa Flins ve Lauma zaten gelecekti. Hani diğerleri için çünkü Nahida deniliyor, Yelan deniliyor, Nahida ile beraber Sumeru nostaljik gelecek deniliyor. Bunlar biraz kafa karıştırıcı. Ama daha kafa karıştırıcı olan ne? Hangi karakteri alacağınızı bilememek. Oyun içi takım kurulumları matematiğine göre hangisini almanız gerektiğini anlatacağım ben birazdan sizlere. Başlıklara böldüm. İhtiyacınız olan başlığa gidebilirsiniz. Çünkü hepinizin aynı karakterleri istemediğini biliyorum. Farklı farklı başlıklar var. Hatta videonun en sonuna kısa bir özet koydum. Çok anlaşılır bir şekilde. O özete de bakabilirsiniz direkt olarak. Her neyse. Geçelim bakalım hangi karakterler sizler için daha iyi olur. Hangilerini almalısınız? İlk kafa karışıklığını çözelim. Ineffa Banner'da. Peki Flins için almak zorunda mısın? Hayır değilsin. Bu konuda özellikle yabancı içerik üreticileri insanları yanlış bilgilendiriyor ve Skirk ile Escoffier'de yaşanan durum Flins ve Ineffa'da yaşanıyormuş gibi davranıyorlar. Hatta bu konuda o kadar istikrarlılar ki şirket tarafından bunu yapmaları için fonlandıklarını düşünüyorum. Çünkü almak zorunda değilsiniz. Evet, Ineffa Flins'in genel hasarını yükseltir. Takım ileriye taşır. Hem Nod-Krai'li hem elektro rezonans açmasını sağlar. Ama Escoffier gibi kullandığı elementin direncini büyük oranda kırmaz. Hatta Flins kendi kitiyle Ineffa'nın yapabildiği şeyleri zaten yapabiliyor. Yapamadığı tek şey kalkan açmak. Böyle bir durum varken Flins oynamak isteyenler Ineffa almak zorunda değil. Diyelim ki leakler değişti ve Flins Ineffa'ya muhtaç hale getirildi. Ineffa zaten rerun alacak. Karar verip rerun'da alma şansınız var. Her iki senaryoda da Flins'i beklemeniz en mantıklı olan. Kısacası almak zorunda değilsiniz. Ya bunu nereden çıkardılar, neye göre uydurdular falan ben de şok içerisindeyim ama almak zorunda değilsiniz arkadaşlar. Gelelim ikinci başlığımıza. Lauma alınır mı? Öncelikle Dendro takımlarını seviyorsanız veya Nilou'nuz varsa kesinlikle almanız gereken, almayı düşünebileceğiniz karakterlerden biri. Bu videoda bahsedeceğim her karakter için özel rehberler hazırlayıp yetenek çarpanlarını ve işlevlerini anlatacağım. Ama burada hangisini almanız veya almamanız gerektiği hakkında fikir vermeye çalıştığım için yetenek detaylarına girmeyeceğim. Lauma eski Dendro karakterlerini oynanabilir hale getiriyor. Lunar Bloom tepkimesi çok fazla güçlü ve kritik vurabiliyor. Beta testlerinde gördüğüm tepkime hasar seviyesi 400 bine kadar çıkıyor. Tek seferde Lunar tepkimeyle 400 bin vurmaya devam edecek olursa Dendro metası takım kurulum sırasının en başına oturtulabilir. Nilou'nuz varsa Lauma almayı mutlaka düşünebilirsiniz. Çünkü premium takım kuruluyor. Baizhu kullanabilir misiniz? Evet kullanabilirsiniz. El item de olur. Birçoğu Dendro Lauma sayesinde oynanabilir hale geliyor. Kinich oynanır mı? Oynanır arkadaşlar. Emilie de koyabilirsiniz takıma çünkü Lauma bütün Dendro tepkimelerini destekliyor. Ama en yüksek hasar değerleri Nilou takımında alınıyor. O da sadece Dendro ve Hydro içeriyor. Nahida ile oynanır mı? Oynanır tabi, aynı takıma girebiliyorlar. Şimdi Yelan alınır mı? Flins oynamayı düşünüyorsanız Flins aldıktan sonra mutlaka Yelan'a denemelisiniz. Çünkü oyunda Flins'i en iyi şekilde supportlayan karakter Yelan. Flins'in kiti düz vuruşa odaklı bir kit olduğu için Yelan hem elemental reaksiyonu destekliyor hem de vuruşlarını güçlendiriyor. Bundan ötürü Ineffa'dan daha çok Yelan'a ihtiyaç duyuyor desek yeridir. Flins oynamayı düşünmüyorsanız ama Lauma alıp El Haitham gibi düz vuruşlara odaklı bir karakter alacaksanız tekrardan Yelan almayı değerlendirebilirsiniz. Ama Lauma alacaksanız ikinci bölümde Sumeru Nostaljik Banner ile beraber Nilou gelecek, haberiniz olsun. Bence Nilou bu noktada sizin için daha değerli olacaktır. Peki gelelim Nahida alınır mı? Lauma takımı kuracaksanız alınabilir ama önceki başlıkta bahsettiğim gibi Nilou her zaman daha iyi bir seçenek. Takım olarak yeni Nod-Krai metasıyla element ustalığı elde etmemiz nispeten daha kolay olacak. Bundan ötürü Nahida eski değerinde değil. Üstelik Lauma'nın kendi silahını da alacak olursanız zaten Nahida her açıdan power creep yemiş oluyor. Ama erken çıkarttığınız veya fazla wish'inizin olduğu senaryoda Lauma ve Nahida alıp Nilou'u da ekleyebilirsiniz. Biraz özel bir durum ama ben Nahida'ya daha az önem veriyorum. Video sonunda önem sırası yapacağım. Sizler de daha çok bilgilenmek için kanalıma abone olabilirsiniz. Diğer bir başlığımız Nilou alınır mı? Bahsettiğim üzere Lauma'nın premium takımı Nilou ile kuruluyor. Elinde olanlar büyük avantajda ama olmayanlar ne yapacak? İlk önceliğiniz her zaman Lauma'yı almak olsun. Eğer ki Dendro takımı kurup oynamak istiyorsanız. Aldıktan sonra Sumeru Nostaljik Banner'a gelirse Nilou için deneyebilirsiniz. Ama kaybedebileceğiniz kötü karakter sayısı yüksek. Avari gelirse işiniz zor. Dehya gelirse işiniz zor. Sizi karlı çıkartacak tek karakter El Haitham olur. Bu da sizin için bir risk. Bu riski Lauma'yı aldıktan sonra kullanmanızı tavsiye ederim. Lauma'yı aldın, Nilou almak zorunda mısın? Hayır, değilsin. Lauma her türlü yüksek hasarlar çıkarttıran bir karakter olacak. Elinde var olan Dendro ve Hydro karakterleri değerlendirip takım kurabilirsiniz. En iyi seçeneklerde Nod-Krai'li Aino'yu takıma koyduğumuzda geriye iki slot kalıyor. Birine Dendro, birine tekrar Hydro veya farklı takım seçenekleri de yaratabilirsiniz Pyro takımına çevirerek. Bir diğer soru işaretine gelelim. Silahları alman gerekir mi? Hiç uzatmayacağım. Flins alternatif bir sürü mızrak kullanabiliyor. Kısacası karakter silah noktasında pahalı değil. Lauma da aynı şekilde element ustalığı veren her silahı kullanabiliyor. Ama kendi silahı oyuna gelecek en evrensel ve yararlı silahlardan gerçekten almanızı tavsiye edebileceğim tek silah Lauma'nın silahı. Yelan'ın yayını alalım mı? Almayın. Nahida'nın silahını alalım mı? Almayın arkadaşlar. Lauma'nın silahı power creepliyor zaten Nahida'nın silahını. Sumeru Nostalgic Banner'dan silah alalım mı? Değerli olan 3 silah var. Cyno'nun fırın küreği, El Haitham'ın kürdanı, Nilou'nun sopası. Gerisi değersiz. 3 silah için risk almaya değer mi? Ekstradan wish'iniz varsa değer. Ama elinizdeki karakterleri de değerlendirmeniz gerek. Bu durumda El Haitham, Nilou varsa silahları deneyebilirsiniz. Yoksa biraz gereksiz risk bence. Bir diğer kafa karıştırıcı soru, Citlali alınır mı? Mavuika ve Arlecchino'nuz yoksa almayın. Nod-Krai metasına hazırlanın. Citlali çok güzel bir karakter ve gerçekten sağlam supportlardan birisi. Ama en çok performansı Mavuika ve Arlecchino da gösteriyor. Bu iki karakteriniz yoksa wishlerinizi Nod-Krai öncesine Citlali'ye harcamayın. Harcadığınızın karşılığını alamazsınız. Peki gelelim son kısmımıza. Değer tier listi diyelim buna. Burada sadece karakterleri değerlendireceğim. Alırken hesaba katabileceğiniz bir sıralama olacak. Zaten oldukça kısa. S Plus tier'de Flins ve Lauma var. S tier'de Nilou, Ineffa, Yelan ve El Haitham var. A tier'de Nahida ve Citlali var. Bu tier değerlendirmesi arkadaşlar şu anki anlatıma göre yapılan bir değerlendirme. Daha sonradan işler değişir, Lauma'nın kiti değişir, Flins'in kiti değişir. Bilemeyiz, bunlar leak sonuçta. Değişirse ben tekrardan bunu değerlendireceğim zaten, merak etmeyin. Bu şekilde de kısa özet geçmiş olduk ve tüm önerilerimi yapmış bulundum. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım soru işaretlerinizi bitirebilmişimdir. Yardımcı olabildiysem ne mutlu. Videoya beğeni ve yorum atmayı unutmayın. Kanalıma da hala abone olmadıysanız abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Yeah, the shining golden signs. Let your inner spark ignite. Find treasure, growing bright. Reach your forward and take a flight. Lucky or not, at least you try. Chain up in yourself.